Arkadaşlar, hatta Deniz hocamı da baskı altına alıyorum. Ne düşündüğümü anlatarak. Şimdi burada benim olmam, olmamam ayrı bir konu. Burada önemli olan Ali Koç veya oradaki başkan kimse, ben bıraktım, başkanlıktan ayrıldım dediği anda sen ne yapacaksın?
Onu anlatıyorum başkanım.
Hayır, anlatmıyorsun. Sen yine bana söylüyorsun.
Söyledim. Peki ben şöyle söyleyeyim.
Bana söyleme.
Tamam.
Bak sen, benim duymak istediğim şu. Sen oradan diyeceksin ki, biraz önce de burada söyledim. Ben başkan olmaya adayım. Ben yönetim kuruluna girmeye adayım. O zaman Fenerbahçe kurtulur. Yoksa ölene kadar beni kullanmaya kalkarsınız ki benim ona bir takatım yok. Bakın bunu bilin. Onun için geliyorum. Onun için burada bulunuyorum. Ha bu seçimde <coughs> hep beraber oturur karar veririz. Ben olurum, oradaki arkadaşlardan biri olur, sen olursun. Önemli değil. Önemli olan inancımız. Biz bugünün değil, geleceğin hesabını yapmamız şart. Yoksa bakın çok büyük tehlike bekliyor Fenerbahçe'yi. Fenerbahçe çok kötü günler yaşayacak. Çünkü herkes umursamıyor artık. Yenmişiz, yeniş, hiç kimsenin umurunda değil. Bir tek çocuklar üzülüyor. Çocuklar okula gitmiyor. Dün bir yerde yemekteydik. Ataşehir'de yemek yiyorduk. Tamer Erkoğan'la. Onun dayısının kızı galiba gelmiş yan masada. Onun da bir çocuğu var. Geldi. Tamer çocuk gitti onların masasına. Geldi dedi ki eyvah dedi. Ne oldu dedim. Ya kız herhalde çocuk yani 8 yaşında filan. 7, 8. Kız çocuğu. Okuduğu sınıfta 2 tane Beşiktaşlı, geri kalan hepsi Galatasaray'mış. Hepinize söylüyorum. Benim dediğimi iyi anlayın. Lütfen rica ediyorum.